Motopro'dan herkese merhaba. Bugün Palio aracımızın kalorifer peteğine giden alüminyum boruları değiştireceğiz. Bunları değiştirebilmek için öncelikle mutlaka torpidonun sökülmesi gerekiyor. Şöyle göstereyim. Daha önceden işlem görmüş bir araç. Buraya çeşitli yapıştırıcılar sürmüşler. Bu borular çıkmıyor arkadaşlar. Hani çıkıyor vesaire diyenler var. Bu borular buradan çıkmıyor. Onun için komple göğüsü alacağız. Bu boruların diğer ucu da şöyle elimle göstereceğim. Şunlar. Kalorifer kutusuna kadar açacağız arkadaşlar bunu. Şimdi böyle henüz söküm aşamasındayken paylaşmak istedim. Daha detayları da size sunacağım. Tamamen sökelim, tekrar görüşürüz. Uzun uğraşlar sonucu torpidoyu, kalorifer kutusunu komple çıkardık. Şunlar yeni alüminyum borularımız. Şimdi boruların niye çıkmadığını göstereyim size. Torpidomuz yerde. Bu borular kalorifer kutusunun içinden geçtiği için bu kutuyu böyle komple sökmeden hiçbir şekilde çıkartamıyorsunuz. Hatta kutuyu sökmek de yetmiyor. Şimdi bu kutunun yan tarafını dağıtacağız. Bunları içinden çıkarıp yenilerini takacağız. Yeni peteğimizi ve petek borularımızı taktık. Şu an geçici olarak torpidoyu öylesine yerine koydum. Test ediyoruz. Bu kısımda herhangi bir su kaçağı yaşamadığımız takdirde arabayı toplamaya başlayacağız.